Ve Atatürk'ün son nefesini verdiği Dolmabahçe Sarayı. Özlem Dolmabahçe'deki ziyaretçi sayısına da yansıdı. Çok kalabalıktı Dolmabahçe. Saat 9'u 5 geçe sirenler çaldı. Özlem, minnet, saygı ve hüzün hepsi bir aradaydı.
Dimdik ayaktayız. Burada olmaktan mutluyum. <laughs> İnşallah daha iyi olabiliriz.
Sirenler çaldığında hayat durdu. Saygı duruşundaki on binler havada, karada ve denizde böyle görüntülendi.
Milli ve insani ülküye aşk ile koşan, kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu.
Onu hiçbir zaman, hiçbir yerde, hiçbir şekilde unutturamazlar.
Atatürk'ün eşyalarını görmek için geldim.
Dolmabahçe Sarayı burası. Ulu Önder'in son nefesini verdiği yer.
Bugünün bir yas günü değil, bir uyanış günü olduğunu düşünüyorum.
Ne mutlu Türk'üm diyebilmek.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Genç, yaşlı, çocuk. İstanbul sanki Dolmabahçe'ye aktı.
Unutulamaz. Dünya unutmuyor. Türkiye nasıl unutacak?
Saat 9'u 5 geçe kalpler Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu için attı.
Saatler 9'u 5 geçiyor. Bütün Türkiye'de sirenler çalmaya başladı. Dolmabahçe Sarayı'nın bahçesinde binlerce kişi atasına saygısını gösteriyor. Hemen içeride de protokol heyeti yine aynı şekilde.
Çok duyguluyuz. Şu ortamda daha da duyguluyuz.
Teknelerde bayraklar dalgalandı.
Sahip çıkmaya geldik. Atamıza, cumhuriyetimize.
Önce protokol Atatürk'ün yatağına çelenk bıraktı.
Türk Silahlı Kuvvetleri buketinin sunulması.
Sarayın bahçesinde uzun bir kuyruk oluştu.
Hep beraber onun yanındayız. O ölmedi.
Dimdik ayaktayız. Burada olmaktan mutluyum. <laughs> İnşallah daha iyi olabiliriz.
Atatürk'ün son nefesini verdiği odasına ellerde karanfillerle girildi. Özlem zaman zaman yaş olup aktı gözlerden.
Dolmabahçe Sarayı'nın en özel yerindeyiz. İşte Atatürk'ün odası burası. Atatürk son nefesini bu yatakta vermişti. Sevenleri de ona minnet duygusunu göstermek için yatağını karanfillerle bezemiş durumda.
Engellemeye çalışıyorlar bizi. Bu durum beni çok üzüyor yani.